Merhaba arkadaşlar. 100 Pivot Tablo video serimizin 31 numaralı videosu hesaplanmış öge Calculated Item oluşturmakla ilgili. Şimdi hesaplanmış öge yapmadan önce hatırlayalım, verilerimiz vardı ve biz çeşitli pivot tablolar oluşturduk, dilimler oluşturduk. Amacımız gruplar halinde çeşitli toplamları görmek, ortalamaları görmek, sayıları görmek vesaire. Tam bir raporlama aracı pivot tablo şirketler için ticari alanda çok yaygın kullanım olduğunu da hep belirtiyoruz. Önceki videolarımıza bakarsınız. Şimdi bizim bu tabloda işte ne bileyim marka bazında toplamları, işte aylar bazında, haftalar bazında 15 yapabiliyoruz. Bazen de bir hesaplamaya ihtiyaç duyuyorduk. İşte iade edilenlerle adetler arasındaki fark, oran, maliyetle arasındaki fark, oranlar gibi yapabileceğimiz. Bunlar için de hesaplanmış alan, calculated field diye oluşturmuştuk. Yine önceki videolara bakarsınız. Sanıyorum işte 21, 22, 23 olabilir. Şimdi hesaplanmış öge aslında farklı bir şey. Yine aynı buradan oluşturuyor diye söyledim. Hesaplanmış alanı biliyor olduğumuzu varsayıyoruz. Çünkü onun için daha çok kullanacağımız bir şey. Hesaplanmış alanlar böyle bir burada birkaç tane olacak. Bir şeyi bölmek, çıkarmak, onu da tabloda istediğimiz şekilde kullanmak anlamına gelecek. Görmüş olduğunuz gibi burada onu gösterebiliyoruz. Şimdi biz bir hesaplanmış öge oluşturalım. Bu da aslında bir tür gruplama imkanı verecek. Şimdi birlikte yapmaya çalışalım. Şöyle bir veri alıyorum. Gruplanmamış temiz bir veri olması lazım. Bu daha orada gruplamaya girdiği için. Şöyle Ctrl A yaptım, C yaptım, Ctrl N. Yeni bir tane temiz sayfada oluşturdum. Temiz dosyada oluşturdum diyelim. Şu görünmeleri yok edeyim. Şimdi geliyoruz. Verimizi seçtiğimizi varsayalım. Seçebiliriz başlıklarından veya zaten birden başlayalım ama seçelim veya sütunlardan adlandırmış alanlar tablo olarak kullanabiliriz. Çeşitli seçim imkanlarımızı yaptığımızı varsayalım. Şimdi burada da işte ben aylık olarak diyelim satıcılarımın, şunlar plasiyerde değil mi, sattıkları adetleri görmek istiyorum. Var mı bir problem? Yok. İşte istediğim gibi tasarlayabilirim vesaire vesaire. Bunları yapabilirim. Çeşitli tasarımlar vesaire. Ama bize diyebilirler ki ya şu 3 kişi, biliyorsunuz bunlar hayali isimler şeyler. Ya şu 3 kişi bizim Ankara'da çalışıyor ya da sözleşmeli. Bunların toplamı ne kadar? Hayda. Normalde biz ne yapabiliriz? İşte varsa grubuna göre alabiliriz. İşte grubu altında yapabiliriz. İller varsa yapabiliriz. O 3 kişiyi Gösteremeyiz. Böyle bir imkanımız yok. Yani eğer önde bir grup kodları vesaire varsa olabilir. İşte bakın hesaplanmış öge oluşturuyorum size. Pivot tablo analizi, analizise gidiyorum. Alanlar, ögeler, kümeler, fields, items and sets'e gidiyorum. Ve burada hesaplanmış alan biliyorsunuz çok öneriyoruz. Çok da videomuz var. Hesaplanmış ögeyi kullanacağım. Burada da daha öncekileri görmek için kullanıyoruz. Hesaplanmış öge dedim. Ha, gruplandırılmış. Sanıyorum tarih için gruplandırmayı istemedi. Onu buraya alayım. Ben buraya ürün grubunu atayım. Tamam, bir daha gidelim. Gruplandırmış. Bir kere tarih girdi devreye. Hiç problem değil. Bu tür şeyler olacaktır. Yeniden bir pivot tablo oluşturuyorum. Onu sileyim. Biliyorsunuz yaptığımız gruplama hani pivot tablo bazında kalabilir. Ondan sonra onu temizlemek istiyorum. Yeni baştan yaptım. Evet, yine veri alanımı seçtim. Uygun seçimlerle tarih gruplaması yapmadan denemek istiyorum. Böyle bir detay var. Yine benim ürün plasiyerlerim burada. Plasiyerlerimin adetlerini herhalde görmemde bir sakınca yok. Grup olarak da böyle bir şey. Tarih gruplaması yapmadım. Süslemesini de şeye bırakayım. Evet. Devam ediyorum. Şimdi bakın buraya geldim. Pivot tablo analizine gittim. Hesaplanmış öge calculate item'ı seçtim. İşte diyorum ki bunlar neydi? İşte merkez sözleşmeli satıcılar, merkez satıcıları. Yani artık bir gruba isim vermek gibi. Merkez satıcıları. Ondan sonra dedim. Ondan sonra yormayalım, alt şeyini de koyalım. Ve buraya da geliyorum. O kimdi? İşte Bedrettin abi, Cemal bilmem ne, Fikret Yılmaz. Onu seçiyorum. Geldim. Ya örnek işte yani birkaç tanesini seçeyim. Şöyle çift tıklıyorum. Artı. Aynı hesaplanmış alan mantığı burada devreye giriyor. İşte efendim Bedrettin abi artı efendim Cemal Deniz. Yani artıyı unuttuk galiba. Çok özür dilerim. Hemen yapıyorum. Cemal Deniz. Böyle yaptım. Markalar olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Demek ki bu üçünü merkez satıcıları diye ekledim. İşte size bir calculated item oluşturdum.
Evet, bu kadar. Nerede göreceğiz? Burada göreceğiz. Yine grafiklerimiz olursa tabii daha çok oluşturabilirsiniz. Birçok alan oluşturabilirsiniz. Yani tabii ki burada bir grup kodu olur. O pivot tabloda direkt kullanılabilir. Problem yok. İşte ne bileyim merkezdir, evettir, her şey olabilir ama burada ondan da bağımsız. Ya ben şu 3 kişiyi ayrıca toplamını, farkını, bir şeyini görmek istiyorum şeklinde. Şimdi işte merkez satıcıları böyle görüyoruz. Grafik yaptığımızda da işte herhangi bir grafiği çizelim. Ondan sonra merkez satıcılarının durumunu görmüş olduk. Burada her birinin tek tek veya merkez satıcılarının gruplarını görmüş olduk. Farklı grafik şekilleri düşünebiliriz. Ondan sonra burada da bu şekilde sadece şey var. Yani bize görmüş olduğunuz gibi merkez satıcılarıyla şu üç tanesini göstersin. Yani farklı farklı şeyler yapılabilir. Burada amaç dediğim gibi bize açıyorum tekrardan filtremi. Bize burada amaç bir grubu seçip birkaç kişi olabilir, marka olabilir, şu olabilir. Tekrar üzerinde işlem yapabileceğimiz bize bir imkan sağlaması. Mevcutları da gösterebiliriz tabii ki. Buradan gidip yaptığımız şeyi tekrar görebilir, değiştirebilir, silebiliriz. Evet, pivot tabloda bir diğer hesaplanmış alan benzeri bir çalışma, hesaplanmış öge, calculated item yapmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.